Bu bizim kanalımızın ilk videosu. O da Minecraft videosu olacak. Ee, çok biraz bir şey ilerlemiştik. Yataklarımızı falan katmıştık. Maden yapıyordum ben. Ya şimdi ağaç keseceğiz. Yani güzel bir video olacağına inanıyorum. Sizin sayenizde tabii, beğenenler, görenler, yorum atanlar sayesinde. İlk videomuz olduğu için lütfen küfür etmeyin. Yani küfür etmeyin. Yorumlarda belirtin yanlışınız şu bu diye belirtin lütfen. Çünkü ben ya, küfür kötüdür.
Ben ben odun ben odunları yakıyorum.
Etmeyin yani küfür. Nasıl olsa bu ilk videomuz bizim. Yani öyle.
Veya katıyorum.
Meto hadi Ege. Ege ben ağaç kesmeye gidiyorum. Bana bir yok ya da elimle keserim. Tamam.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar sen, sen burada kal, sen madene git istiyorsan al kazmayı vereyim.
Çünkü hiç şey yok.
Al madene git. Attım o kazmayı. Arkadaşlar.
Benim almama gerek yok.
Tamam git, o taş, taş kazma güzeldir. Ya arkadaşlar.
Ama ama bende şey yok.
Ne?
Meşale.
Meşale işte, meşale için ağaç kesiyorum. Biraz odun bulmuştum ben.
Tamam.
E, video çekmeden önce. Ona diyor. Videolarımız kısa kısa olacak. on dakika on dakika. Daha çok kişi izlerse tabii yükseltebiliriz. Şimdilik odun kesip maden.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar çaktırmayın, kardeşimden habersiz bir tane şey yaptım. Deri bot yaptım kendi derimle.
Ben zaten görüyorum ki.
Evet tabii görürüz. <laughs> Tamam ben birazcık kestim, geliyorum. Ev neredeydi? Ha?
Geliyorum ben de. Ben bir şeyler var. Ben senin yanına geliyorum. Ben bir şeyler yapacağım.
Ne vereyim sana? Ne vereyim?
Birazcık deri.
Eve geliyorum, bekle.
Bekle. Sen nereye gidiyorsun?
Ben eve gidiyorum. Al onu, yanlışlıkla kattım, al onu arkamdakini.
Tamam. Bunu.
Aha. Tamam, bunları çevirelim. Ya ben niye buraya açtım?
Oklan kırayım bari ne. Oklan kırdım geldi.
Ben niye buraya açıyorum ya? Şuraya gir. Heh. Şimdi meşale yapalım onları. Ay meşale ne?
İki tane şeyimiz oldu. Bunların ismi neydi?
Ne?
Bunlar bak bak.
O ne?
Bak.
O ne o?
Değil mi? Şundan.
Tamam gördüm.
Onu nereye katayım?
Tamam dur, ben meşalelerimizi yapayım.
Kaç tane?
Tavanı kapat Metin Ege.
Tamam ben de biraz. Ben ama hep ben ölünce tavandan geliyorum.
Ee, şu gidelim.
Kapatmıyorum.
İyi kapatma. <laughs> Akla bak ya. Bana kazmayı ver, ben biraz madene gideyim.
Tamam. Atıyorum.
Arkadaşlar bölümün sıkıcı olmasını da istemiyorum yani. E, madene gittikten sonra gece biraz savaşa çıkarız. Ezeriz onların kafalarını.
He ben çıkmam.
Bana bana taş bana taş kılıç yap.
Taş kılıç. Taş var da yapayım.
Yap. Ay dur, bütün bütün çubukları ben almışım ha.
Tamam at.
Arkadaşlar lütfen nasıl olduğunu söyleyin. Çok merak ediyorum yani ilk videomuz olduğu için atıyorum.
At. At.
Lütfen arkadaşlar. Lütfen kötü bir şey demeyin. Bizim hevesimiz kırılıyor. Belki ileride çok fazla şey olacak. Çok güzel videolar çekeceğiz.
Ya.
Lütfen arkadaşlar.
Çubuk aldım bak, sadece ne yapabiliyorum? Merdiven.
E, ta yanına ta taş al.
Ya ben nereye takılıyorum?
Hatta Minecraft'tan sonra belki Clash of Clans videoları çekeriz. Sıfırdan başlar ve Clash of Clans videoları çekeriz.
Hayır.
Sus. Sıfırdan başlar ve Clash of Clans videoları çekeriz. Yani güzel olacağına inanıyorum. Sizinle birlikte, sizin sayenizde yani siz izlerseniz çok güzel olur. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Aldım ben. Yedi tane kaldı.
Karanlık olmasını istemiyorum sizin için. O yüzden
Aa, taş kılıç iki tane yaptım.
arkadaşlar ben bu oyunu satın aldım mı diye diyenler sor soranlar olacak. Ben bu oyunu satın almadım arkadaşlar. İnternet sitesinde verebilirim. E, hatta ayrıntılar kısmına ayrıntılar kısmına linkini atarım.
Bekle, ben oradan şunu atayım.
İnternet, ha bak demir buldum. Ayrıntılar kısmına atarım.
Demir kılıç yaparız.
Ayrıntılar kısmına atarım sitenin adını.
Al sana şunu atıyorum.
İste, isterseniz indirebilirsiniz. Yani sizin kararınız. Eğer parası, yani maddi durumu iyi olmayanlar
Neredeydi ya bu çıkış?
indirebilirler. Tamam, ben şunları fırına atayım, geliyorum. Hadi.
Tamam çıkacağım da çıkışı bulamıyorum.
Çık yukarı çık. Mesela ne yaptın ya? Of.
Ben bir şey yapmadım.
Şunu da kır. Öndeki çekil.
Tamam oradan bir sen çık.
Ya aklıma ha. Üf, Mete çık. Çık şuradan. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Taş kılıcımı yaptın mı?
Hı hı. Atayım.
Şimdi atma, yukarıdayken şimdi zaten sıkıştık burada.
Ben yukarıdayken chest'e katarım.
Çüş Mete ne yaptın buraya?
Ben bir şey yapmadım.
Ben çıkıyorum, sen ne yaparsan yap.
Beni burada bırakma.
Sen ne yaparsan yap, ben çıkıyorum.
Beni burada bırakma. Ben de senin kap yaptıklarını çıkarırım.
Hop şarj bitiyor ver.
Hı.
Evet arkadaşlar çok üzgünüz. Çok kötü bir şey oldu şimdi. Hayır. Niye böyle bir şey yaptım? Ben de bilmiyorum. Evet hava kararıyor. Şunları da bırakıp buraya pişsinler. Şunları da alayım ben. Aldık.
Kılıcı da unut sen.
Şunları bırak. Şunu ver. Şunu bırak. Açtık, kapattım.
Evet.
Şu kadar bırakalım, bana dört tane kalsın. Tamam, bir tane de bunu. Hadi kılıcımı getir.
Tamam.
Ya getirme ya, ben yaparım valla, seni bekleyeceğim. Çubuklar da mı aldın?
Evet. Al çubuğunu. Al sen kılıcını.
Yapıyorum ben, gerek kalmadı.
O zaman benim ikili kılıcım oldu. <laughs>
İyi. Ben çıkıyorum.
Gece oldu, ben de uyuyayım.
Uyumayak ya, gel. Bir şey olmaz. Yanına değersiz şeyleri al ve dışarı çık. Gel şu iskeletlerin kafasına vuralım.
Tamam. Ben bir tane kılıcımı sattım. Her şeyimi de onun içine kaçtım.
Hop ölüyorum lan. Kastı bir tane biri. Lan çok kasıyor lan, ölüyorum gel.
Geleceğim. Her şeyimi bırak. Sadece kılıcı alacağım diyecektim de. Hepsini bırakmışım.
Hadi gel.
Ama çok karanlık, ben gidiyorum.
Evet, ok yapabilecek malzemeyi de bulduk, bir güzel.
Hadi çabucak.
Hop yap, ne oluyor? Sapıttı oyun.
İçeriye gel.
Tamam şunu öldürüp geliyorum. Bir tane git bari bana bir tane yemek getir, iki tane. Hadi. Koş bana iki tane yemek getir.
Ay.
Sandıkta var, ben pişirdim hadi.
Benim de pişirdiklerim.
Biraz daha örümcek öldürüyorum. Sana da ok yapayım bir tane. Kendime şu an ok yapacak malzemeyi buldum.
Aldım dört tane yeter. Kaç tane istersin?
Bunları da katayım şuraya.
Kaç tane istersin?
Getir sen getir.
Tamam, bir tane.
İki tane getir.
Tamam.
Uhu, arkadaşlar çok seviniyorum. Neden bilmiyorum yani. Yani çok kanal izledim.
Atıyorum.
Umarım benim kanalımı da beğenirsiniz.
Attım.
Tamam.
Kapatıyorum.
Sağ ol.
Ben uyuyayım mı?
Takıldı. Ha?
Ben uyuyayım.
Uyusan sabah olmaz çünkü benim de uyumam lazım. Aha, iskelet.
Deniz abi burada bir tane terslik olmuş.
Ne kadar diyor? Aa, creeper.
Ben orayı kapatayım.
Hop creeper. Creeper'la göz göze geldik be. Sanırım creeper bana tutuldu. Örümcek git git git. Abo ölüyorum. Abo.
Çabucak eve gir.
Bir tek şu kaldı. Öldüm Metin Ege. Bütün eşya gitti, koş.
Tamam.
Allah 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 Allah.
Aa! Ana! Öleceğim, ben de öldüm. Ama ikinin yanında sadece kılıç varmış.
Hı. Tamam ben geliyorum.
Benim yanımda sadece kılıcı vardı.
Sanırım önemli şeyleri aldım ve geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Abo. Hayır. Oha, içeri zombi girmiş.
Ay, koş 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 lan.
Ev, evin önünde öldüm. Sıkıştırdılar. Al eşyalarımı, gir. Gir içeri sen. Eşyalardan sonra sen de önemli değil.
Ah!
İçeri gir, içeri.
Girdim zombiler. Ben ee.
Öldün mü? Ben ölüyorum ama.
Ben senin botunu giyiyorum.
Giy. Ne fayda edecekse yarım kalp.
Hadi çabuk. Gel.
Geliyorum. Yemek ver sana, yemek. Ee, örümcek ağlar sende mi?
Evet.
Tamam, at onları bana.
Tamam. Attım.
Tamam, orada kalsın.
Nerede?
Evet, bir tane daha yiyelim.
Uyuyalım hadi çabuk.
Ya, tamam uyuruz, bekle, işim var.
Benim de yemem gerekiyor.
Arkadaşlar al şurayı kapat ya.
Ben ikisini de aldım.
Al.
Çünkü benim yemem gerekiyor. Pişmiş mi bunlar?
Ee, çubuk lazım. Çubuk alalım.
Pişmiş. Ama demirlerimiz hazır.
Al onları sandığa kat. Şimdilik ya lazım değil.
Tamam çabucak bir şunları bir yiyeyim.
Al.
Öbüründe, öbüründe.
Al al okunu at. Oku, al, atıyorum okunu.
Bekle.
Attım okunu. Şurayı kapatma içine bir tane blok blok koy.
Bende bir sürü var.
Evet, evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir bu bölümü. Beğenmenizi umuyorum. Çünkü çok güzel bir bölüm oldu bence. Yani benim fikrimce. Umarım kas, kasmamıştır. Sesim kötü çıkmamıştır diye umuyorum. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Hadi gel uyuyak.